Artvinli TV'den hazırlamış olduğumuz haber bülteniyle karşınızdayız. İlk haberimiz Artvin Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu üyeleri, kardeş odalar Arhavi ve Hopa Ticaret ve Sanayi Odalarına hayırlı olsun ziyaretlerinde bulundular. İlk ziyaretimiz Arhavi Ticaret ve Sanayi Odası Başkanlığı'na yapıldı. Heyet Başkan Atıf Kesim'i karşılayarak açıklamalarda bulundu. En büyük projeleri Arhavi'de organize sanayi bölgesinin kurulması ile ilgili yapılan çalışmaları Artvinli TV'ye değerlendirdi. Haberleri izliyoruz efendim.
2016 yılında işte Artvin odaların bir araya gelip Ankara'daki Odalar Birliği'ne sunumu ile beraber gerçekleşen bir olaydır. Bizim ÖSB'ler genelde 750 dönüm üzerinde kurulurken Artvin, yani bölgemizde böyle bir 750 dönüm arazi tahsisi olmadığından dolayı ilk defa 400 dönüm üzeri devletimiz ona destek vermiştir. İşte o 2017 yılında yerleşkesi temin edildi. Ondan sonra kurumların imzasıyla biz 2017'nin ortalarında Artvin Arhavi ÖSB'sini kurduk. Sicil numarasını aldık. Ondan sonraki süreçte hızlı bir şekilde devam ettik projemize. Bu arada projemizde ÖSB'de %40 ortağımız özel idare, %40 Arhavi Belediyesi, %20 Arhavi Ticaret Sanayi Odası'dır. Bu girişimlerle hızlı bir şekilde başladık. Arsa alımlarına da hızlı bir yol aldık fakat arsa sahipleriyle ilgili bir takım o süreçte sıkıntılar yaşadık. Mahkeme süreci oldu. Devletten beklenen para gelmeyince biz davayı kaybettik. Mahkeme süreci oldu. Yine o süreç devam etti. Biz aşağı yukarı 700 bin lira gibi mahkeme sürecinde bize borç çıktı. Onu da ortaklarımız bölüştük, yapılandırdık. O şekilde borcumuzu ödedik. 2020'de yeniden başladık alımlara ve 2022'ye geldiği zaman 2022'de aşağı yukarı 127 milyon lira Artvin Arhavi ÖSB'sine para sağladık. Şu anda en son gelen 87 milyon paramız şu anda hesapta. Kamulaştırma bedeli avukatımız şey yapıyor. Zannedersem aralığın 15 ile sonu arasında arsa sahiplerine ödeme yapılacaktır. Bundan sonraki sürece baktığımız zaman altyapı çalışmaları ile beraber devam edeceğiz. Bir aksaklık şey görmezsek, hani 3. 4. aylarda ilk yatırımcı ilçemize, ilimize kazandıracağız diye düşünüyoruz. Şu anda süreçte baktığınız zaman olumsuz hiçbir şey yok. Her şey bizim beklentimiz doğrultusunda gidiyor. Talep şeyine baktığınız zaman şu anda talebimiz ciddi anlamda 70'in üstünde talebimiz var. Yani biz altyapıda bittiği zaman 2024-25 senesinde burada boş yer bulmak gerçekten bunu hani bildiğim için diyorum çok zor. Yani ciddi bir 10 talebimiz var. Ciddi bunların içinde yatırımcı arkadaşlarımız var. Ama buradan şunu da belirtmek istiyoruz. Bizim önceliğimiz Artvin Arhavi bölgesidir. Çünkü Artvin ÖSB'sidir. Artvin Arhavi. Ama orada tabii bu yani prosedürler olmadığı müddetçe, yani şimdi tabii her gelen burada ÖSB'de yer alıyorum diye bir söz konusu, onların bir statüsü vardır. Gerekli şeylerini yerine getirebilen insanlar, bölgemizin insanlarına her zaman ÖSB'miz açıktır. Bunun yanında Mersin'den, İstanbul'dan, Bursa'dan yatırımcılarımız var ciddi. Yani bu ÖSB'nin tamamı bittiği zaman bölgemize 2000 kişiye istihdam sahası sağlayacak. Bu biz en minimum diyoruz ama bunun üstü de olabilir. Çünkü o 10 talepteki görüşmelerimiz sonucunda onu gördük. Yani en minimum 2000. Ha diyeceksiniz bu istihdamla bölgemizde yani Artvin'den olsun, ilçelerinden olsun, yani bu bölgede ciddi anlamda bir istihdam sahası açılacağına inanıyorum. Ve bu dönemde işte ekibimizle beraber valla elimizden gelen her türlü şeyi, destekleri koyacağız.
Evet, kaç tane iş yeri olacak OSB'de?
Yani şimdi oradaki en düşük ÖSB'lerde 3000 metrekare civarındadır.
Kapasitesi ne?
3000 metrekare. Yani şimdi bu tabii bunu iyi yönetmek gerekiyor. Şimdi ben örnek olarak mesela bizden mevcut olan çay fabrikaları kurumsal işte 50 dönüm gibi işte paketleme. Biz zaten çay fabrikası bölgemizde de 50 dönüm verirsek diğer yatırımcılara öyle bir şansımız olmaz. Ha isterlerse yani en büyük miktarımız şu anda hani benim şahsi görüşüm 10.000 metrekare civarında ki herkes yararlanabilsin. Yani şimdi burada ciddi anlamda bir Yatırımcı var. Herkese orada yer, imkan sağlayacağız. Yine de diyorum önceliğimiz Artvin Arhavi bölgesidir, ilçeleridir. Onun dışında tabii dışarıdan da ciddi yatırımcı alacağız. Sayın geçen valimize de anlattık. En son toplantımızda bundan 10 gün önce bir silah fabrikası İstanbul'da bölgemizin insanı Ardeşenli bu silah üretimi ve yedek parça yapıyor. 30 ülkeye ihracat yapıyor. Çünkü firma sahibiyle görüştüğümde o enerjiyi adamda hissettim. İşte 20 dönüm. Ben de dedim ki 20 dönümde kaç kişi çalıştırırsınız? Bana net cevabı 380 kişi olduğunu söyledi. Yani ciddi anlamda bir talep var. Şimdi zaten Samsun, Arsin'den sonra en güzel organize bölge olarak bizim ilçemizde olan organizedir diye düşünüyorum. Şimdi sınır kapısına 45 kilometre, limana 11 kilometre, havalimanına 40 kilometre olan bir bölgede organize sanayi bölgesi yerleşkesidir. Yani bu çok umutlu olduğumu düşünüyorum.
Evet, bir diğer haberimiz Borçka ilçesinde. Borçka Belediye Başkanı Ercan Orhan, Artvin günleriyle ilgili Artvinli TV'ye değerlendirmelerde bulundu ve Borçka Belediyesi olarak Artvin günlerinde İstanbul'da yerlerini alacaklarını ifade etti. Haberin detaylarını izliyoruz efendim. Artvin Dernekler Federasyonu İstanbul'da Artvin günleri yapacak.
Evet.
Artvin rüzgarı esecek İstanbul'da Maltepe etkinlik alanında.
Evet.
Şimdi Borçka Belediyesi olarak katılıyor musunuz?
Biz de Borçka Belediyesi olarak katılıyoruz. Sadece biz değil, Cumhuriyet Halk Partili, Millet İttifakı'na dahil olan bütün belediyeler Artvin'den katılıyor.
Ne?
Amacımız Artvin'i tanıtmak, Artvin yöresini tanıtmak, yöresel kültürü tanıtmak ve federasyonla işbirliği içerisinde, vakıflarla, derneklerle, federasyonlarla işbirliği içerisinde Artvin'in daha da büyümesini sağlamak. Evet, bunun İstanbul'da olması şöyle bir avantajı var onun da. Biliyorsunuz Artvin insanının birçoğu İstanbul'da yaşıyor. İzmit'te yaşıyor, Bursa'da yaşıyor. İstanbul büyük kent, bir dünya kenti aynı zamanda. Orada biz Borçka'mızı, Artvin'imizi, Şavşat'ımızı, Hopa'mızı tanıtırsak eğer Artvin'i daha görünür kılarız ve hem turizmde hem diğer aktivitelerde Artvin daha başarılı, güzel ivme kazanmış olur.
Diğer CHP'li belediyelerden farkınız kültür sanat etkinliklerini yoğun yapıyorsunuz ve uluslararası yapıyorsunuz. Sık sık Artvinli TV olarak haberlerinizi de yapıyoruz. Bu konuda önümüzde uluslararası bir faaliyetiniz var mı planlamış?
Şöyle söyleyeyim, bu uluslararası düzeyde yapmış olduğumuz Gençlik Buluşması Tiyatro Festivali'ni geleneksel hale getirmek istiyoruz ve bunun da altyapısını hazırlamaya çalışıyoruz. Biz bunu yaparken Avrupa Birliği'nden de destek almıştık.
Evet.
Seneye de böyle bir çalışmamız olacak inşallah Mayıs ayında.
Öğretmen olmamızdan kaynaklı ve kültürü, sanatı sevmemizden kaynaklı. Yani aslında benim belediye başkanı olmamda da en önemli unsur kültüre ve sanata çok değer vermemdi. Bunu da öğretmenken, idarecilik yaparken
Aynı zamanda enstrüman çalan bir insansın yani, değil mi?
devam ettirmişken, belediye başkanı iken niye devam ettirmeyelim? Hem Borçkamızı tanıtalım, hem kültürümüze, sanatımıza da değer verelim.
Harika iş yapıyorsunuz. Teşekkür ederim. Son sözünüzü alayım. Ne söylemek ister?
Buradan bizi izleyen bütün dostlarımıza sevgi, saygı ve selamlarımızı gönderiyorum.
Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Güzel Borçka'yı göreceğiz inşallah.
Ayrıca inşallah 24 Kasım'da İstanbul'daki Artvin günlerine de İstanbul'da yaşayan bütün dostlarımızı bekliyoruz.
Evet, İsmet Acar amcamız akşam yine Artvin günlerine katılım sağlaması için bir video yayınlamıştı. O da orada olacağını söyledi. Bizim Artvin'in yaşayan değerleri.
Öyleyse
Borçka hep orada olmalı.
Sayın İsmet Acar oradaysa biz hepimiz orada olmamız gerekiyor.
Evet.
Kendisine de buradan selam ve sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun. Evet, bir diğer haberimizde değerli izleyicilerimiz, Artvin Belediyesi Başkanı Demirhan Elçi'nin önemli ziyaretçisi vardı. Türkiye İnternet Gazeteciler Derneği Başkanı Okan Geçgel, Başkanı makamında ziyaret ederek daha önce Kent Başkanları Ödülü törenine katılamayan belediye başkanına ödülünü bizzat getirip verdi ve başkan ödülünü ata tohumuyla ilgili yaptığı çalışmalardan aldı. Bir dizi görüşmeler yaparak Artvinli TV'ye açıklamalarda bulundu. İzliyoruz haberin devamını.
Sera kiraladık Artvin merkezde. Seralarımız var, kiralık seralarımız var. Orada da yetiştirip bunu ticari olarak yapanı da kendi ihtiyacı için de Artvin'de kendi ihtiyacını karşılamak için işte tarla dedik. Yani çiftçi mahiyetinde değildir. Kendi ihtiyaçlarını karşılamak için de bağını, bahçesini işleyenler var. Onlara ücretsiz olarak dağıttık. 3 yıl içerisinde 350 bin kök fide dağıttık.
Çok ciddi bir rakam.
Evet. Bu sene de daha detaylı olsun diye Ziraat Odası'nın kendi üyeleri için onlar da fide yetiştiriyordular ve onları üyelerine de cüzi miktarda maliyetine de satıyordular. Onlarla da bir protokol yaptık. Dedik ki biz hem halkımıza kendi bağ bahçesinde ekene hem de sizin üyeniz olup da ticari olarak bu işi yapanlara fidelerin bedelini biz ödeyelim, maliyet bedelini bütün halkımıza, bu işi üreticilere de ücretsiz fide dağıtalım diye de bu sene de inşallah bunu gerçekleştirmiş olacağız.
İnşallah. Bunu fidenin şeyi nedir?
Domates, patlıcan, biber,
Yani muhtelif şeyler değil mi? Ürünler.
tabii ayrı ayrı şeylerde her serada başka bir şey ekiyoruz, onu dağıtıyoruz. Üç aşamada dağıtıyoruz, şey yapıyoruz. İşte bizim Artvin'de ekim zamanı genelde Nisan, Mayıs, yani Mayıs daha önce oluyor bizim Artvin'in şartlarında. Oraya yetişecek şekilde de seralarımızda, folyosunda, toprağımızın hepsini alıyoruz. Halkımıza da ücretsiz dağıtıyoruz. Halktan biz diyorduk ki sadece sizden bize de bir tohum verin. Tohumlardan çok fazla geri dönmeyince bu sene kendi tohumumuzu da kendimiz yaptık ki seneye bir daha sıkıntı çekmeyelim diye. Bir de Ziraat Odası'yla yapınca bu işi artık tohumda sıkıntımız olmayacak. Vatandaşımıza bunu da devam ettireceğiz. Aynı bununla ilgili, üretimle ilgili, tarımla ilgili, yani hayvancılıkla ilgili olarak da Artvin'in bir ırkı var. Fakat daha bu Tarım Bakanlığı'nca tescillenmiş bir ırk değil. Bicik dediğimiz 16 kilo gelen ama et lezzeti çok mükemmel olan ırkı kaybolmaya yüz tutmuş bir ırktı.
Koyun ırkı mı?
Koyun ırkı. O koyun ırkının da bulduk o şeyde, köylerde. Onunla ilgili olarak da üretim yapıyoruz, çoğaltıyoruz. Çoğalttıktan sonra da bu işi profesyonel olarak yapanlardan değil de yeniden biz hayvancılık yaparız diyenlere de belli bir sayıda diğer girişimcimize vereceğiz. Özellikle hem genç hem de kadınlara verip hayvancılığı yönlendirip bir de bizim ırkımızı devam ettireceğiz. Bu ırk bizim için niye önemli? Artvin döneriyle ilgili olarak coğrafi işarete müracaat ettik. Artvin'in ırkı var. Bir tescilli olan hemşin ırkı Artvin ırkıdır. Bu biciyi de bunun içine katıp Artvin döneri diye satanlar hemşin ya da bicik koyun haricinde bir eti kullanma imkanları olmayacak. Böyle de bir pazar oluşturacağız bununla ilgili olarak. Bicik onun için bizim için önemli. Bir başka ırk da İngiliz Suffolk ırkının Afyon'da bulduk şeyini ithal etmiştiler. Ondan aldık. Onun canlı ağırlığı 150 kilo geliyor. Cins acaba Artvin'de de bu coğrafi şartlara uygun olur mu, bu bölgede yetişir mi diye de onlardan da aldık. Onlardan da üretiyoruz. 2 senedir de devam ediyoruz. Artvin'in şartlarında uyum sağladığını tespit ettik Ar-Ge çalışmamızda. Önümüzdeki ay, yani büyük büyük ihtimal bu ayın sonunda da ilk şeylerimizi vatandaşa ücretsiz olarak da koyunlarımızı dağıtıp o ırkı da kontrol edeceğiz, ırkın bozulmaması için. Ücretsiz veriyoruz. Sadece ilk iki doğumdaki doğan yavruların yarısını bize veriyor. İlk iki doğumda 4 tane doğdu. İkisini bize verecekler. İkisini ve ilk bir sene satamıyorlar. İlk bir seneden sonra anacını da satabiliyorlar, yavrularını da satabiliyor. Böyle bir çalışmamız var tarımla ilgili.
Peki, teşekkür ederim hocam.
Ben de teşekkür ederim.
Evet değerli izleyicilerimiz, bir diğer haberimiz Kayseri'den. Türkiye İnternet Gazeteciler Derneği Kayseri'de yapmış olduğu bir dizi ziyaretlerden birisini ekranlara getireceğiz. Çünkü Türkiye'nin dört bir yanında gazeteciler Kayseri'de toplandı. Turistik ve ören yerleri gezildi. Kayseri'de Soğanlı bölgesinde turizme yönelik yapılan çalışmaları yerinde incelediler. Özellikle köy halkının kadınları soğanlı bebeklerin, tescilli bebeklerin üretimi konusunda açıklamalarda bulundu. Program yapımcısı Aynur Ayaz'dan bilgi alıyoruz efendim. Haberin detaylarını izliyoruz.
Evet, Kayseri'nin Soğanlı Köyü turistik yerde.
Evet, bez bebekleri.
Evet, bez bebekleri kadınlarımız yapıyor. Kaç tane kadın yapıyor?
14.
14 kadın. Buraya özgü motifler mi?
Evet.
Evet, burada el sanatlarında turistik bebekler böyle satışa sunuyorlar.
Bunlar how much money?
One doll 18 lira.
Yes. Kaç dil biliyorsun ablam sen? Ben Türkçeden başka öğrendik diyorsun, öyle mi?
Satış yapacak 4-5 tane biliyorum.
Yani bu gereksinim mi? Yani ihtiyaçtan dolayı mı yabancı dil öğrenme gereksinimi?
İhtiyaç, ihtiyaç. Anneannemiz bebekleri yapmış turistlere satmak için.
Evet.
Anneannem çocuklarını geçindirmiş.
Helal olsun.
Onlardan da bize kaldı.
Yani uzun yıllardır yapıyorsunuz siz bu işi. Harikasınız.
Şu anda program yapımcımız, hem cinsimiz, meslektaşımız Aynur Ayaz'la beraberiz. Bugün Aynur Hanım ne gördünüz?
Valla ne gördüm? Medeniyetin ne kadar köklü olduğunu ve bizim ne kadar şanslı olduğumuzu gördüm bir kez daha. Yine bu bölge, İç Anadolu bölgesi, Nevşehir, Ürgüp, Kapadokya, Kayseri, efendim Yozgat, Kırşehir, Çorum'un ne kadar etkin olduğunu bir kez daha anladım. Özellikle geçiş döneminde, yani İslamiyet öncesi Hristiyanlığın burada, bu topraklarda nasıl görüyorsunuz bakir olduğunu, hala sanki sıfır bir yaşam olduğunu, sıfırdan başlamak olduğunu bana hissettirdi.
Evet.
O taşların bile bir anlamı var. Dolayısıyla tabii burası yaşamları var.
Yaşamları var orada. Evet.
Burada 81 vilayetin TİGAD il temsilcileriyle birlikte çok kıymetli basın mensubu değerli sizler gibi arkadaşlarımız, dostlarımız var. Onların olması bizim için çok önemli. Burada yeni destinasyon alanıyla Sayın Kaymakamımız, Soğanlı Kaymakamımız, efendime söyleyeyim Kayseri Valiliğimiz başta olmak üzere yeniden bir yapılanma çalışması var. Kültür Bakanlığımızın ilk kültür tanıtım destekleriyle kültür varlıklarını koruma noktasında. Ve buraya olan yatırımlarla emin olun çok güzel, belki önümüzdeki 1-2 yıl, belki 3-5 yıl sonra buranın çehresi, burada gelip kalabileceksiniz, konaklayabileceksiniz, alışveriş edebileceksiniz. Şimdi çok daha minimal, böyle spesifik ufak ufak yerler var ama yine aracınızla yolunuzun üzeri ise lütfen gelin buraları görün.
Buradaki kadınlar ilgi çeken hepsi yabancı dil kullanıyor. 4-5 dil satış.
Kesinlikle şöyle, bunlar bizim aslında evet bebek aldık, hediye edildi sağ olsunlar.
Evet, bebek aldınız şimdi. Evet.
Bunları çok önemsiyoruz çünkü bunlar unutulmaya yüz tutmuş, bunlar bizim geleneklerimizde, annelerimizde, annelerimizin aslında evet gerçekten organik bebekler ve bunlar kız çocukları için, yetişmekte olan kız çocukları için çok önemli.
Şöyle gösterelim isterseniz. Her çocukların organik bebek.
Evde süs olarak kullanıp böyle kenarınızı zenginleştirebilecek bir aksesuar da aynı zamanda. Dolayısıyla bence ellerine emeklerine sağlık. Bir günde 4-5 bebek çıkıyormuş, öğrendik.
Kadın kooperatifi kurmuşlar aynı zamanda bu.
Kesinlikle evet o kadar etkili ki hepsi birbirinden kıymetli. 14-15 hanımımız var. Bence desteklenmeli ve artmalı. Teşekkürler.
Evet, teşekkür ediyorum. Evet, pandemi hepimizin hayatını etkiledi.
Ve 2 yıl hayatımızı kesintiye uğrattı. Pandemi nedeniyle kırsallara, köylere göçler başladı değerli izleyicilerimiz. Ve pandemide Varlık Köyü'ne yerleşen, yarıcılık yapan İsmail Yılmaz, hobi olarak başladığı kaz, hindi, tavukları sürü haline getirerek şimdi yeni yılda satışa sunulacak. İsmail Yılmaz Artvinli TV'ye açıklamalarda bulundu. İzliyoruz haberin detaylarını efendim.
Şu anda Artvinli TV olarak Varlık Köyü'nde, gaz çiftliğinde, Baraçkan'dayız. İşiniz kolay mı?
Çok zor.
Kaç tane kazınız var?
52 tane.
Kaz mevsimi geliyor.
Evet, evet geliyor.
Satıyor musunuz?
Evet, satacağız.
Ne kadar tanesi?
Tane işi alacak olanı sanmıyorum da kesip kilo işi satacağız.
Kilosu kaç lira?
Şu anda da hiçbir fiyatta belirleyemiyorum çünkü yem fiyatlarına göre belirleyeceğiz.
Canlı hayvan kesiyorsunuz ya, ne gibi hizmetler veriyorsunuz?
Tavuk isteyen oluyor, horoz isteyen oluyor. Genelde kesip öyle veriyorum.
Bahçede ekiyorsunuz, tarım da yapıyorsunuz.
Evet.
Evet, domatesleri almıştık sizden. Şu anda bahçenizde ne var?
Birkaç güz misiri var.
Evet değerli izleyicilerimiz, şimdi arkadaşımız gerçekten çok yetenekli. Kendi imkanlarıyla devletten hiçbir destek almadan tamamen kendi yapmış. Evet, fasulyenin bakınız patkı deriz biz. Patkı ekmemiş, kolon gelmiş ve iplerle patkı görevini görmüş buradakileri. Domatesler kararmış. Burada şimdi tavukların çiftliği var. Tamamen ayrı ayrı yerlerde kalıyor. Hindiyle beraber tavuklar. Bayağı hindi var ve perik de var burada. Şimdi elinden yiyorlar yani. Nasıl iletişimin nasıl hayvanlarla?
Yani ne kadar çok ilgilenirsen, ne kadar çok seversen, yanlarında bulunursan o kadar ilgileniyorlar. Ama
Evet, kaç yaşında bu işe başladınız siz?
yani 2 senedir uğraşıyorum.
2 sene. Pandemi size <laughs> bu mesleği öğretti yani.
Evet.
Daha önce beslemiş miydiniz hiç?
Yok, yok, yok.
Kazınız var mıydı?
Yok, yok.
Siz yavru satıyor musunuz?
Satarım. Baharın sattım. Bir 5-6 tane sattım.
Evet. Yani niyeti olan var mı bunu kaz çiftliği kurmak isteyen, çoğaltmak isteyen?
Ya öyle bir şey falan da olmadı ama işte birkaç işte hayvanı sevenlerden alanlar oldu o kadarca.
Evet. Ya şimdi biz de burada Varaçkan Beşpara Köy kapsamında proje köysünüz aslında.
Evet.
Çok da yolun kenarındasınız. Dikkat çekiyorsunuz. Bizim dikkatimizi de çektiniz. Güzel bir ambiyans vardı bugün sabahleyin. Bugün otlama zamanı mı? Ne zaman dışarı çıkarıyorsunuz bunları?
Sabah saat 7, 7 çeyrekte kahvaltılarını veriyorum.
Evet.
Hindileri açıyorum. Bir saat kadar onları otlatıyorum. Ben de kahvaltı yaptıktan sonra artık bunları da açıyorum saat 9 gibi.
Yani birbirleriyle karıştırmıyorsun herhalde.
Yok, karıştırıyorum.
Karıştırıyorsunuz.
Hı.
Hindilerle geçinebiliyorlar yani.
Tabii tabii.
Evet, tavuklar da bekliyor. Kaç tane tavuğunuz var?
60 civarında.
60 civarında. Ne veriyorsunuz? Yem ne?
Buğda ve sabahleyin buğda veriyorum, akşamleyin ekmek veriyorum.
Hani daha önceki röportajlarımızda çok maliyetler yüksek dediniz, alamıyorum dediniz.
Evet, evet. Ha.
Hani bunu yapmanın hani hobi başladı da şimdi şey büyümüş, aile büyümüş. Evet, hindiler geliyor şu anda sürü halinde. Bahçede ne bulup yiyorlar bunlar? Ot mu otluyorlar usta?
Ot topluyorlar, ne buluyorsalar yiyorlar.
Tamamen doğal besleniyorlar değil mi? Bunlar kaç aylık? Bunlar.
Çekirgeyi çok severler. Şu anda bunlar 5 aylık gibi falan.
Evet değerli izleyicilerimiz, iki girişimci güzellik salonu açtı. Güzellik salonu törenine açılışını Baro Başkanı Ayla Varan yaptı. İki girişimcilerden Elif Yıldırım Cin ve Melisa Bozkurt yeni iş yerinin açılışı heyecanını yaşadı. Artvinli TV olarak iki kadın girişimcilerimize başarılar diliyoruz. Haberin detaylarını izliyoruz efendim.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Elif Yıldırım Cin, Artvinliyim. Yaklaşık 20 yıl kadar Artvin dışında yaşadım. 13 yıllık bankacıydım. Sonrasında artık sıkıldığımı fark edip kendi işimi yapmaya karar verdim ve güzellik sektörüne atılmaya karar verdik ortağımla. Umarım Artvin'e hayırlı olur.
Ne tür işlemler yapacaksınız?
Cilt bakımı, profesyonel makyaj, tırnak bakımı olacak. Zayıflama üzerine cihazlarımız var. Bu şekilde.
Bu fikir ortaya çıkış, hani bankacılığınızdan bahsettiniz. Böyle bir fikir ortaya çıktı. Hazırlanma süreci nasıldı? Bahsedebilir misiniz?
Esasında şöyle oldu. Yaklaşık 13 yıl kadar özel sektörde çalıştım. Sonrasında kendi memleketime bir şeyler katmak istiyordum. Yani hepsinin bir arada olduğu bir salona rastlamamıştım.
Hı hı. Hı hı.
Ben Antalya'da yaşıyordum 10 yıl kadar. Bunların hepsini bir salonda birleştirmek istiyordum. Yani Artvin'de bunu yapabileceğimi düşündüm.
Hı hı.
Sonra da yol arkadaşım da aynı şeyi istiyordu. Sonra birlikte ortak olup bu işi açmaya karar verdik.
Hı hı. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Melisa Bozkurt. Kırşehirliyim normalde. Artvin'e üniversite okumak için gelmiştim. Ama çok sevince Elif ablayla tanıştık. Artvin'de bir eksiklik fark ettim. Güzellik salonu merkezlerinde. Ve profesyonel bir eğitim alıp bu işe atılalım dedik ortağımla birlikte. Karar verdik. Daha sonrasında Antalya'ya gittik. 2 aylık bir eğitim sürecimiz oldu. Sonrasında belgelerimizi, sertifikalarımızı alıp dedik ki başlayalım artık. Burayı kurduk bu şekilde. Buradaki işlemlerimiz cilt bakım, profesyonel makyaj, kaş kirpik laminasyon, kalıcı makyaj, bölgesel zayıflama, G5 lentranaj ve Magic Prime cihazlarımızla yapıyoruz. Dip dolgu, protez tırnak, jel tırnak, bu şekilde ipek kirpik. Dedik hepsinin bir arada olduğu bir salon olsun.
Evet.
Aslında kadının olduğu her yer güzel de kadın her zaman güzel. Ama kadın üretiminin olduğu yerler çok daha güzel. Sevgili Elif, sevgili Melisa, Artvin'e güzel bir iş yeri kazandırmış oldunuz. Ben çok mutluyum. Bir kat daha fazla mutluyum çünkü iş yerim yan tarafta. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkürler.
İkinizi de kutluyorum yürekten. Gürler fıstığı.
Ben tüm katılan herkese çok ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız.
Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzel bir iş yeri kazandırmış oldular hepimiz için. Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Buyurun.
Değerli izleyicilerimiz, hazırlamış olduğumuz Artvinli TV'den canlı haber bülteni burada sona eriyor. Bir başka haber bülteninde görüşmek üzere. Hoşça kalınız efendim.